Ben e, yabancı basının bu olaya yaklaşımından çok şikayetçiyim. Çünkü buraya gelenler ki bir kısmıyla ben de konuştum ve bir noktadan sonra da artık konuşmamaya karar verdim. Sizden gerçekten ne düşünüyorsunuz, ne oldu sorusunun cevabından çok, kendi kafalarındaki şablona uygun bir şeyler söyleyip söylemeyeceğinizi bekliyor gibiydiler ve bu bana çok rahatsız edici geldi. Şablon neydi? Ee, ya işte şimdi bu biliyorsunuz bununla ilgili olarak çabuk da halledildiği için işte Erdoğan bunu kendi yaptırdı. Aslında bu o tiyatro diye. Yani bunu Türkiye'de inananları oldu gibi yurt dışında da inananlar oldu. İkincisi de ee, e tamam bu çok kısa sürede atlatıldığına göre şimdi Tayyip Erdoğan'ın elinde çok daha büyük güç var. Dolayısıyla otoriterleşmeye bu sefer turbo motorla devam edecek falan. Şimdi böyle olabilir de e, bu, bu yaklaşımda başta söylediğim ya bu memlekette çok ama çok ağır bir şey yaşandı. Yani e, e, meclisin yanında oturanlar meclisin bombalanması sırasında kendi evlerinde bombalanma korkusu yaşadılar. İnsanlar tanklar tarafından parçalandılar, sniperlar tarafından öldürüldüler. Buranın göz bebeği, tek yani ulusal kalmış kurumu diye düşünülen ordusu topluma, millete ateş açtı. İnsanları şimdi bunlar öyle kolay kolay sindirilebilecek travmalar değil. Fakat gelenlerin pek çoğunun bu yaşanan travmanın derinliği, bununla ilgili duyguların ne olduğu vesaireyle pek de ilgilenmediği intiba bende doğrusunu isterseniz uyandı ve buna da bozuldum. Avrupa Birliği'nin de aynı şeyi yaptığını düşünüyorum. Yani e, Avrupa Parlamentosu Başkanı Türkiye'de olup bitenleri sonradan eleştirme imkanına zaten çok sahip olacak da. Bombalanmış bir parlamentoya gelerek orada o gece toplanmış olan parlamenterlerle bir dayanışma göstermek çok mu zor bir şeydi ya.